Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Allahümme salli. Sallu alâ tabibi kulûbinâ Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Allahümme salli. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Ya hafiyyel eltaf neccina mimma nekhaf ve afina min kulli belâ'id dünya ve azâbil âhireh. Allahümme Rabbena gfir lena ve li ihvanina ellezîne sebekûnâ bil îmân. Amin. Ve lâ tec'al fî kulûbinâ gillen lillezîne âmenû Rabbena inneke raûfur rahîm. Rabbena lâ tec'alnâ fitneten lillezîne keferû veğfir lenâ Rabbena inneke entel azîzul hakîm. Allahümme ec'alnâ minellezîne eradte fîhimul hayra ve fakkahtehum fi'd-dîni zâhiran ve bâtina. Bi hurmeti seyyidil murselîn Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabihi ecma'in. Es'elukel afiyete fid dünya vel ahire. Allahümme inni es'elukel afve vel afiyete fi dini ve dünyaya ve ehli ve mali. Allahümme estur avrati ve amin rav'ati. Allahümme ihfazni min beyni yedeyye ve min halfi ve an yemini ve an şimali ve min fevki. Ve e'udhu bi'azametike en uğtale min tahti. Allahümme inni es'eluke hubbeke ve hubbe vel amele ellezî yuballiğuni hubbeke. Allahümme ec'al hubbeke ahabbe ileyye min nefsi ve ehli ve mali ve minel mâ'il bâridi. Allahümme <clears throat> es'elullah azim Rabbel arşil azim en yeşfiye üstadena ve şeyhena Mahmud el-Ufi kuddise sirruhu. Es'elullah azim Rabbel arşil azim en yeşfiye üstadena ve şeyhena Mahmud el-Ufi kuddise sirruhu. Es'elullah azim Rabbel arşil azim en yeşfiye üstadena ve şeyhena Mahmud el-Ufi kuddise sirruhu. Es'elullah azim Rabbel arşil azim en yeşfiye üstadena ve şeyhena Mahmud el-Ufi kuddise sirruhu.
Es'elullahel azim Rabbel arşil azim en yeşfiye ustazena ve şeyhena Mahmud el-Ufi kuddise sirruhu. Es'elullahel azim Rabbel arşil azim en yeşfiye ustazena ve şeyhena Mahmud el-Ufi kuddise sirruhu. Es'elullahel azim Rabbel arşil azim en yeşfiye ustazena ve şeyhena Mahmud el-Ufi kuddise sirruhu. Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alim. Allahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi't-tahirin ve sahabetihi ecma'in. Amma ba'd. Arkadaşlar, bu akşamki dersimiz yine Manastırlı İsmail Hakkı Efendi'nin Telhisul Kelam Fi Berahin-i Akaidil İslam isimli eserinden olacaktır. Bu akşamki dersimizde takip etmekte olduğumuz metni devam ettirmeyip baş taraftan buraya kadar okumuş olduğumuz kısma kısa bir değerlendirme, bir özet yapmaya çalışacağız. Belki hepsini bu akşam yapamayacaksak da bir kısmını şöyle bir özetle hatırlamaya çalışacağız. Zira mühim meseleler bunlar. Şimdi bilinmesi gereken husus şudur ki Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şerifler ile sabit ve ma'lum olan ahkam-ı şer'iyye, yani dini hükümler, şer'i hükümler başlıca üç kısımdır. Başlıca üç kısımdır. Ahkam-ı şer'iyye, dini hükümler, şer'i hükümler başlıca üç kısımdır. Birinci kısım ahkam-ı i'tikadiye, ikinci kısım ahkam-ı ameliye, üçüncü kısım da ahvali kulub, yani kalp ile alakalı efendim hükümleri ele alan. Birinci kısımda yer alan ahkam-ı i'tikadiye dediğimiz şey, imanla, itikatla alakalı hükümlerin konu edildiği kısımdır ki, bunları bilmekten maksat, bunları okumaktan maksat, öğrenmekten maksat nedir? Efendim, ulemanın tabiriyle tashihi i'tikad, yani itikadı düzeltmek, düzgün bir itikat sahibi olmak. Düzgün bir itikat sahibi olmak, inancı, itikadı bunlara göre efendim belirlemek. Peki, bu meselelerin, ahkam-ı i'tikadiyenin temel meseleleri, efendim, usulü icmaliyesi ulemanın tabiriyle altı iman maddesidir.
Altı iman maddesidir. Yani Allah Teala Hazretlerinin varlığına, birliğine, zatına, sıfatlarına, bunlara inanmak, efendim meleklerine inanmak, kitaplarına inanmak, peygamberlerine inanmak, efendim ahiret gününe, öldükten sonra dirilmeye inanmak, kaza ve kadere inanmak olmak üzere bu altı meseleye ve bunların beraberinde gelen efendim tafsilata güzelce iman etmek. Peki bu meselelerin tayininde, belirlenmesinde, belirlenmesinde birçok mezhepler peydah olmuş zaman içerisinde, tarih içerisinde. Evet, her ne kadar birçok mezhepler varsa da burada ehli sünnet mezhebinin dışında kalan ehli sünnetin maadası ulemanın tabiriyle batıldır, itibar edilmez. Ehli sünnet mezhebi ise Maturidi ve Eş'ari isimleriyle iki kısma ayrılmıştır kendi aralarında. Bu iki kısmın aralarında söz konusu olan bir takım ihtilafat, bunlar cüz'iyata ait meselelerdir. Yani temel asli meselelerde efendim asla ihtilaf yoktur. Bu itibarla hiçbir fırka, yani ehli sünnet içerisinde yer alan Maturidi ve Eş'ari'den herhangi birisi diğerini diğerini dalalete nispet etmez. Yani ne Maturidi Eş'ari hakkında dalalettedir der, ne de Eş'ari Maturidi hakkında dalalettedir der. Yani böyle demezler. Ama diğer fırkalar ise, diğer fırkalar ise efendim ehli sünnetin dışında kalan fırkalar ise hep birbirlerini dalalete nispet etmektedir. Onların efendim hallerine, gidişatlarına itibar yoktur. Peki. İkinci kısım dedik ahkam-ı ameliye. Ahkam-ı ameliye, insanların amelleriyle, işleriyle alakalı efendim hükümler. Peki bunları bilmekten, bunları öğrenmekten, bunları okumaktan he, maksat ıslah-ı amel, yani insanın işlerini düzeltmesi, işlerini düzenlemesi. İşleri deyince ibadetlerinden tutun da günlük yaşantısına, her türlü işlerine varıncaya kadar. Peki burada ne var? Burada temelde hani daha çocuklukta öğrendiğimiz ef'al-i mükellefin diye tabir edilen, sekiz maddede işlenen, bazı efendim ulemanın e, tertibince on e, başlıkta konu edilen işte farziyet, yani farz olan meseleler, vücub, vacip, sünniyet, istihbab yani müstehap, Herhangi bir işin mübah olması, hürmet yani haramiyet, kerahat-i tahrimiye, kerahat-i tenzihiye ile sıhhat ve fesat olmak üzere on mesele elimizdeki takip ettiğimiz bu kitabın tertibince. Bunlardan ibarettir. Peki bu ne demeye gelir? Yani insanın yapmış olduğu işlerin bütünü ama bütünü hiçbir şey istisna edilmeksizin bu on maddenin başlıklarından birisi altında yer alır. Ve bir amel kimi yönleriyle hem farzlar listesinde yer almıştır, hem sünnetler listesinde yer almıştır, hem efendim müstehablar listesinde yer ha, bir takım cihetlerle. Sana lazım olan, dikkat etmen gereken şey nedir? Yapmış olduğun bir iş, hürmet yani haramlar listesine, tahrimen mekruh, tenzihen mekruh ve fesat yani e, bozuk, geçersiz olan işler listesine dahil olmasın amellerin. Evet, amellerin ama her bir şeyin, ama her bir şeyin. Sokakta yürümenden namaza, abdese, efendim ticaretin, selamlaşman, komşuluğun, akrabalığın, evlat oluşun, baba oluşun, ebeveyn oluşun neyse cümlesi bu, bu ef'al-i mükellefin tabir edilen ana başlığın alt başlıklarıyla farz, vacip, sünnet, müstehap, he? İşte haram, mekruh, tahrimen mekruh, tenzihen mekruh, müfsit, efendime söyleyeyim, buradaki tabiriyle sıhhat ve fesat gibi başlıklardan herhangi birisi altına mutlaka kaydedilecektir. Mutlaka ve mutlaka kaydedilecektir. Sen işini efendim nereye kaydettirmeye bakacaksın? Yaptığın iş ya farzlar listesine dahil olsun, ya vacipler, ya sünnetler, ya müstehablar yahut mübah listesine dahil olsun ve bütün amellerin sıhhat yani geçerli, makbul, muteber işler listesine dahil olacak şekilde buna göre çalış. Zaten akıllı insana böyle yapması gerekiyor değil mi? Şimdi diyelim ki herhangi bir iş için bir evrak dolduruyorsun. Doldurmaya uğraştığın, hazırlamaya uğraştığın bu evrakların geçersiz olacak bir şekilde hazırlanmasına efendim insanın gönlü razı olur mu? Böyle bir şey olur mu? Veya birisi sana yardımcı oluyor, dolduruyor ama efendim bu adam efendim <clears throat> senin bu evraklarını hazırlamasında e, işinin olmayacağı şekilde geçersiz olacak bu evrak o şekilde hazırlasın sana, ister misin? Kimse istemez. Niye istesin? Ya. Dünyaya ait herhangi bir işini görecek evrakın geçersiz olmasına sebep olacak bir şekilde ne senin tarafından ne de sana yardımcı olan herhangi birisi tarafından hazırlanmasına rıza göstermiyorsun.
Ahirete taalluk edecek her işimiz, taalluk etmeyecek işimiz var mı? Bir kimseye tebessümün bile, bakışın bile, bakışın bile efendim deftere kaydediliyor ve yarın orada o iş ya makbul, muteber işler listesinde yer alacak, memnun olacaksın. İyi ki orada o zaman o vakitte gülümsemişim diyeceksin. Yahut da o gülümsemen yanlış bir şey olacak. Oradaki o sırıtmam başıma bugün dert oldu diye pişman olacaksın. Cenab-ı Hak her bir işimizi makbul ve muteber olacak ameller listesine dahil olacak şekilde bir uyanıklıkla, şuurla efendim eda edebilmeyi, icra edebilmeyi, yapabilmeyi bizlere nasip eyle. Cümlemizi gafletten muhafaza buyura. Peki, ef'al-i mükellefin tabir edilen, bazı ulemanın tertibince sekiz madde, bazı ulemanın tertibince on madde halinde ele alınan bu meselelerin taalluk ettiği, yani bunların alakalı olmuş olduğu efendim fıkhi hükümler, şer'i hükümler, fıkıh kitaplarının muhtevası, efendim ulemanın tabiriyle ef'al-i mükellefinin enva-i icmaliyesi, yani özetle kaç kısım, kaç nevi olduğu meselesine gelince üç kısımdır. Ef'al-i mükellefin üç kısımda efendim söyleyeyim e, <clears throat> ele alınır. Bu bir yerde fıkıh kitaplarının muhtevasının ana bölümleridir. Nedir onlar? Bir, ibadat, ibadetlerle alakalı bölümler. Peki, ikincisi muamelat, alışveriş, efendim işte evlenmek, boşanmak, efendim söyleyeyim vesaire, bu gibi insanlar arasındaki muamelelerle alakalı bölümler. Ve üçüncü olarak da ukubat, yani efendim cezalar, İşlenen e, suçlara, kabahatlere karşı İslam'ın öngördüğü hukuki yaptırımlar, cezalar. Peki İslam fıkhı tabiri caizse o zaman temelde kaç kısma ayrılmış? Üç. İbadat, muamelat ve ukubat olmak üzere üç kısma efendim ayrılmaktadır. Peki. Üçüncü kısma geldik şimdi. Neyin üçüncü kısmıydı bu? Kur'an-ı Kerim ve ehadis-i şerife ile sabit ve malum olan e, ahkam-ı şer'iyye, dini hükümler temelde üçe ayrılır dedik. Bir, itikadi hükümler. Bunları bilmekten maksat itikadı, inancı düzeltmektir. Bunların da temelleri altı iman maddesi tabir ettiğimiz iman esaslarıdır. Efendim bu hususta birçok mezhepler söz konusuysa da ehli sünnetin dışındakilerin hepsi batıldır.
Ehl-i sünnet kendi içerisinde Maturidi ve Eş'ari diye iki kısma efendim ayrılmaktadır. Bunların aralarındaki ihtilafat cüz'i meselelerdedir ve hiçbir grup diğerini dalalete nispet etmemektedir. Bu hususlar dersimizin, kitabımızın ilerleyen bölümlerinde tafsilen ele alınacak. İkinci kısım dedik, ahkam-ı ameliye, amelle alakalı kısımlar ki bunlar efendim temelde ef'al mükellefin tabir edilen hususlar ve bunlar da üç ana bölüme ayrılmaktadır. Ee, diğer tabirle İslam hukuku üç kısımda incelenmektedir. İslam fıkhı, ibadat, muamelat ve ukubat. Şimdi işte ahkam-ı şer'iyenin üçüncü kısmı ki ulemanın tabiriyle ahvali kulube müteallik ahkam-ı şer'iyye. Yani kalbi hallerle alakalı efendim şer'i hükümler. Ne var burada? Ahlak-ı memduha, yani Allah Teala Hazretleri ve Peygamberi tarafından methü sena edilen, takdir edilen, makbul ve muteber ahlak. Peki başka? Ahlakı edilen, yerilen, sevilmeyen, efendim kötü görülen e, ahlak. Bu hususa dair şer'i hükümlerin konu edildiği bir kısımdır bu. Bu kısımdaki, bu kısımdaki efendim ahlakiyat diyebileceğimiz efendim meselelerin beyanı, beyanı bunu ele alan, bunu içeren ilme, ilmi ahlak ve tasavvuf denir demektedir efendim müellifimiz. Evet, tekrarla bir daha söyleyecek olursak, ahkam-ı şer'iyye, ki, efendim, kitap ve sünnet ile efendim belirlenmiş olan, tespit edilmiş, malum olan efendim ahkam-ı şer'iyye üç kısımdır. İtikadi hükümler, ameli hükümler ve kalbe ait hükümler. İtikadi hükümleri öğrenmekten maksat tasihi, e, tasihi imandır, tasihi itikattır. Yani itikadı düzeltmektir, düzgün bir inanç sahibi olmaktır. Bunun da temel meseleleri altı iman meselesidir. Efendim bu konuda birçok mezhepler söz konusuysa da ehli sünnetin dışındakiler batıldır. Ehli sünnet Maturidi ve Eş'ari olmak üzere iki kısımdır. Efendim ikisi de haktır ve aralarındaki ihtilafat, efendim yani görüş farklılıkları cüz'i meselelerdedir. Hiçbiri diğerini dalalete nispet etmez. Diğerleri arasındaysa çok e, uç noktalarda efendim farklılıklar vardır. Birbirlerini dalalete nispet etmektedirler. Batıldırlar. Onların peşine uyulmaz. Peki. Ahkam-ı ameliye, hani tekraren söylüyorum. Ahkam-ı ameliye, bunları bilmekten maksat amelleri, işleri düzeltmektir. Yani insan işlerini bu on maddeye göre, yani farz, vacip, sünnet, müstehap, efendim mübah, haram, mekruh, tahrimen mekruh, tenzihen mekruh, efendim Müfsit yani fasit ya da e, sahih, bu maddelere göre işlerini düzenleyecek, işlerini bunlara göre planlayacak, ne olursa olsun, dükkan açmasından tutun da tarlaya tohum ekmesine varıncaya kadar bahçesinin kenarına, tarlasının kenarına fidanlar dikiyor adam, değil mi? Bu mesele efendim söyleyeyim çok zaman e, kimi yörelerde konu olur. Adam güya sınır belirleyecek, sınıra ağaç dikiyor. Efendim o ağacı icabında <clears throat> e, tam isabetli yapmıyor. Hani sınırı ihlal ediyor. Öbür taraftan tam sınıra çizgi bile yapsa o ağaç kökleri yarın bir gün büyüyor. Bu tarladan da besleniyor, öbür tarladan da besleniyor. Efendim dalları diğer tarlaya uzanıyor, beri tarlaya uzanıyor. Bu işlerin her birerlerinde ince hesaplanması gereken kul hakları var. Efendim işte bu on maddeye göre, yani ef'al-i mükellefin tabir edilen, bazı ulemanın tertibince sekiz, bazı ulemanın tertibince on maddede ele alınan bu hükümlere göre her bir meseleyi bunlara göre hesaplamak, planlamak gerekiyor. Arabanın başına geçtin, direksiyona oturdun, orada dahi efendim ef'al-i mükellefin devrededir. Orada da efendime söyleyeyim onlara göre işler hesaba katılmakta, deftere kaydedilmektedir. Evet. Ama her şey. Şimdi adam mesela efendim e, ne yapıyor? Evleniyor ya, ya nişanlanıyor. Sevinci var, heyecanı var, mutluluğunu, heyecanını arkadaşlarıyla paylaşacak. Orada çekildiği bir fotoğrafını eşiyle veya işte e, gelin adayıyla çekilmiş olduğu bir fotoğrafını e, koyuyor efendime söyleyeyim e, internete. E, bugün işte evlendim diyor, nişanlandım diyor. Arkadaşları altına tebrikler, dualar, efendim methü senalar, güzel dilekler, tamam. Ama e, mahremini niçin oraya koydun? Senin özelini niçin efendim söyleyeyim neşrettin? Ef'ali mükellefinde hangi efendim söyleyeyim başlık altına yazılacak bu iş? Bunu hesaplamadı. Daha nice işler. Her biri ama her bir işimiz bu ef'ali mükellefin tabir edilen, işte az evvel tekraren söylediğim gibi bazı ulemanın tertibince sekiz, bazı ulemanın tertibince on maddede efendim tertip edilen bu sınıflardan birisine mutlaka yapmış olduğun iş kaydolmaktadır. Cenab-ı Hak cümlemizin işlerini az evvel de tekraren söylediğimiz gibi makbul ve muteber olacak, sahih, geçerli olacak işler listesine her daim oraya yazdırabilmeyi nasip-i müyesser eyleye bizlere. Evet. Kalbe ait ahvali kulüp tabir ettiğimiz şer'i hükümlerin üçüncüsü ise efendim ilmi ahlak ve ilmi tasavvuf tabir edilen kısımda incelenir. Bu baptaki kitaplar ve bu işin ehli olan efendim ehlullah ile, mürşitler ile bu iş öğrenilir ve ona göre hareket edilir. İlimden maksat, öğrenmekten maksat da efendim Ameldir, icraattır, tatbikata koymaktır. Yoksa öğrendin efendim, herhangi bir iş yok, düzeltmedin, ne faydası olacak? Ne faydası olacak? Şöyle düşün şimdi. Bir imtihana giriyorsun, bir imtihana giriyorsun. Ee, oradaki soruların cevaplarını bildiğin halde bile bile bir değişiklik olsun diye A şıkkı doğruyken B şıkkını işaretlesen veya işte A şıkkının doğru olduğunu biliyorsun ama yine de hiçbir şıkkı işaretlemeden geçmiş olsan, sınavdan çıktıktan sonra diyelim ki yirmi sorudan sekiz tanesini doğru yapmışsın, ötekileri yanlış çıkıyor. Peki niye bunları efendim söyleyeyim sen bilemedin, niye işte yanlış işaretledin? Ben onların doğrusunu biliyorum demiş olsan, sen onları doğrusunu bilmiş olman, sınavdan çıktıktan sonra bu beyanatı yapman, hatta doğru cevapların hangilerinin olduğunu söylemen bir faydası var mı? Onu orada yerinde yapacaksın. Evet, Cenab-ı Hak her bir işimiz için, her bir işimiz için efendim doğru hareket neyse, doğru söz neyse onu bilmeyi ve ona göre hareket etmeyi bizlere nasip müyesser buyura. Aksi hallerden cümlemizi Rabbim hifz-i muhafaza buyura. Bu akşamlık bu kadar inşallah. Cenab-ı Hak devamını ve ameli nasip eyleye. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Amin.